Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nightmares Survivor ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Oyunu daha yeni başladım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, burada ben ejderha kafası. Bildiğiniz gibi bu ejderha kafasını bulmak zordur. Şimdi başlayalım. Evet, şu an bir kabus görüyorlar. Ee, bu saniye var arkadaşlar. Şimdi gidelim. Yani şu pijamalardan gelelim biz. Annemler burada markette arkadaşlar.
Gelmiyor çünkü kalbini kırdım.
Ee, şimdi imzasını dur bakalım.
Tabii ki gel Küheylan.
Kaka mı yapayım azıcık?
Senden çok özür diliyorum.
Dur şöyle oturalım arkadaşlar.
Gel, gel bakalım.
Dur. Sıçtır iyice manyak. Dur kalkalım, hanımefendi kızmaya başladı bize. Neyse. Bunlar ne yapıyor arkadaş? Neyse gezelim biz. Sanırım kabusta bakalım kimler hayatta kalıyor. Bu zor kabus muydu? Yoksa bana mı öyle geldi? Görkem Savra. <laughs> Neyse. Gidelim arkadaşlar.
İyiliksever yoldaşım. Ne uzun yollardan geldik biz.
Evet hadi uyuyalım gençler. Dur.
Kimse ayrılamaz.
Şimdi halay zamanı. Neyse. Bu ölmüş mü Allah korusun.
O sadece bir eşek değil, zaman makinesi.
Tamam. Uyuyalım.
Biz onunla zaman yolculuğu yapacağız.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Kabusumuzu görmeye başlarız arkadaşlar. Dalga. Neredeyiz? Oturalım gençler. Kamp yapıyoruz sanırım.
Annem bize bir sürpriz alacak Cemal Buğra.
Wolf. Kurt. Kurt.
Şimdi.
Kurt var.
Şimdi ayrı yapamayız ki. Numarası bile bizde yok.
Vay baba, vay baba.
Numarasını bilmiyoruz.
Gençler lütfen kurtu öldürür müsünüz?
Elmaları topladım. Şimdi suyumu ekleyeyim.
Bu muydu yani şimdi?
Taşıyayım, taşıyayım, kalsın.
Şimdi halay zamanı. Neyse. Burada buraya bakıldığına göre ben yetmiş yedi gecede hayatta kalmışım.
Ya.
Burada şuraya bakın.
Gel keyfim gel.
Survival yazan yere bakın.
Gel annem gel.
otuz yedi yazıyor.
Annem babam gelsin gel.
Gerçi benim emotelerim şu.
Gel keyfim gel. Gel annem.
Ah ah, şu dağlara bayırlara bak. Kuzular, koyunlar ne güzel de koşuşturuyor.
Şöyle burada havuz varmış. Oo, alırım her yudum.
Ay kemikleri çok küçücük.
Uyuyalım şöyle.
Memleketimi özledim.
Nyam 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 nyam.
Ha.
Of. Spor zamanı değil sanırım. Arkadaşlar.
Sence bu kırmızılar erkeği mi seçeyim?
Bir dakika.
Mavi mi?
Ya, ya.
E, turuncular mı?
Arkadaşlar bu arada arkadaşım sesi bu. Bize gelmişti. Tamam ne? Şöyle mavi seç. Tamam, kabusumuzu görüyoruz arkadaşlar.
Ayağını çekebilir misin?
Durun arkadaşlar, günün sorusunu sormayı unuttuk. Siz hiç kabus gördünüz mü? Gördüyseniz bu videoyu beğenin. Yani bir şey demiyorum.
Bana.
O kabustan önce kaç kişi kaç ördek kaç kişi öldürüyor?
Geç. Küçük.
Pijama giy, pijama bu sefer giymemiştim. Durun, bu ördek değil bakın. Bu ördek değil. Bu ördek değil arkadaşlar. Bu bir insan. Bu ördek şeyiyle herkesi öldürmeye çalışıyor. Çünkü orada ördek maskesi var. Şimdi halay zaman. <laughs> Önünde dans ediyorum utana utana.
Bulamıyorum, yok işte yok.
Ya zıplamasanıza gençler. Alt tarafa bir kabus ya.
Zaman makinesine
Şimdi bunları yap.
O çocuğa bulaşmayı bırakın.
O nedir o?
Herkes güvenli bölgeye kaçsın. Bu ne biçim kabus ya?
Bakmayın, ben almadım.
Pislik gidiyor ya. Şövalye beni takip etmesene.
Garip ozanlar. Siz Ayşe ile hep buradasınız. Belki siz almışsınızdır.
E, o ördek çocuğu öldürdükten sonra o çocuk hayatta kalabildi mi peki?
Oraya girmiyoruz ki. Değil mi Ayşe?
Bunun cevabı olsun.
Şey aslında...
Dedim.
Önemli bir şey.
Baga takılmış bu.
O olmazsa makine çalışmaz.
Gezelim biz. Kim? Ne kim lan?
Sonsuza dek burada kalırsınız.
Sol.
Hapishaneme gir.
Nasıl?
Bak ben yedi levelimle hapishaneme girmek ister misin?
Gir.
altı levellik. Gireceksin mi hapishaneme?
Burada Team Floor Zooming Room e,
Öncelikle güvenlik kamerası görüntülerine bakalım.
e, salgın bu. Biz bunu haydi gençler herkes atlasın. Bu kabus. Bu kabus garip bir kabus. Sadece bu kabusu parkurcular bilir. Eğer bu oyunu oynadıysanız arkadaşlar oyun ismi yardım eden yok mu bana? Yeah. Kaçın kaç. Herkes kaçıyor ama. Ben niye kaçamıyorum?
Arkadaşım hapishaneye tıkmışlar.
Çıksınlar.
Seni de seni de tıkacağım ben.
Ben sildim ki oyunu.
Gel kardeş.
Ay ay pardon arkadaşlar. Şöyle bir duş alalım. Hem de dans ederek. Oh, o sen olsan bari. O sen olsan bari. Neyse.
O sen olsan bari. O sen olsan bari yo.
Biraz şeyden kendime bakayım aynaya. Öf. Bima. Neyse bu çıplak ayaklarla kameraya basayım mı? Basayım mı? He? Basıyorum bakın.
Onlar almış işte. Nereden biliyoruz? Ama işte görüntüler var. İyi de bu bir ispat sayılmaz. Nasıl sayılmaz? İşte gizlice girmişler.
Nyam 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 nyam. Yatağıma girelim.
O zaman gidip soralım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Komedinin üzerinde eğlence var. Komedi. Komedinin üzerinde eğlence ve kan ateşinin tüm dostlar. Sen de katıl gel maceraya. Çizgi film kurmalarında şarkı başlar.
Bana bırakın.
Neyse.
Bir araştırayım.
Komediye gelin. Komedi. Komedinin üzerinde eğlence varmış. Ben de öldüm. En eğlenceli rüyamı göreyim.
Ben North Brawl oynuyorum.
Tam sessiz ol, videodayız. Evet.
Halbuki pek yaramazlık başkalarının kötü davranışları için uğraşıyorlar bence.
Bu ikinci kabusumuzu görüyoruz. Hemen yatalım.
Abartıyorsun.
Haydi herkes uyusun.
Peki şimdi ne yapacağız?
Keşke komedinin üzerinde yatsaydım ya. Eğlence varmış komedinin üzerinde.
Cemil amcayı gelene kadar çok geç olabilir.
Annemi arasana.
Nereye geldik gençler? Burası da neresi? Selam mı? Ne selamı lan?
Abi parkta oldu biliyorsun değil mi?
Eyvah! Uzaylılar her tarafı istila etti. Kaçın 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 gençler. Oğlum. Öldüm. Kesin herkes ölecek ha.
Sizin, sizin evde diye bir bakacağım.
Herkes öldürür lan lukun lukun.
Şuradan azıcık merdivenden gelmiyorum.
Bakalım ne planları
Şimdi halay zamanı. Neyse hadi gidelim, yukarı çıkalım.
Gitme bizim eve.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Elif.
Gitmeyeceğim dedim.
Ne yapacağım?
Anne, anne tek bak gelmeyeceğim oraya kapı.
Çok az kaldı.
Sana göre davranmayı
Tek şu
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsiniz. Biraz kısa oldu.
girmiş mi değil
Şimdi videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
mutlaka
Mutlulukla kalın. Bay bay. İyi seyirler. Oyun adını e, başlıkta yazıyor zaten.
Ben de bu sefer onun toplayacaklarının her tarafını çizdim.
<laughs> Hemen oynayabilirsiniz. Bay bay.
Keşke.